Hepinize merhaba arkadaşlar. Crypto Lab YouTube kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugünkü videomuz bugüne özel arkadaşlar. Dolara bakacağız, Bitcoin'e bakacağız, gram altına bakacağız ve bir alternatif yatırım sizlere kendim yapacağım plandan da size bahsedeceğim. Öncelikle bizlere ve kanalımıza destek olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve videolarımızdan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi dolarla başlayalım. Dolarda son gelişmeler neydi? Merkez Bankası son yapacağımız bir hamlemiz kaldı dedi ve yüz baz puan faiz indirimiyle tekrardan faiz indirimine gitti ve doların böyle yanan ateşinin altına böyle gitgide benzin dökmeye devam ettiler. Sürekli döktüler, döktüler ve artık hamleleri bitti. Şimdi doları durdurabilmek için yapabileceğimiz hamleler faiz yükseltme, ama bizim ülkemizin politikaları biliyorsunuz ki yeni ekonomi sistemimizde, yeni ekonomi planlarımızda faiz arttırmak yok. Düşük faiz planları ülkemizde ve yönetimimizde mevcut. Yani burada düşüneceğimiz şu: faiz arttırma ile ilgili bir müdahale olmayacağı. Burada yapabilecekleri tek müdahale Merkez Bankası'nın elindeki dolarlarla piyasaya satış müdahalesi olabilir. Bu zamana kadar üç ayrı zamanlarda birer milyar dolar olmak üzere piyasaya müdahale ettiklerini zaten açıkladılar. Ve yine bugünkü çok sert bir şekilde yukarı yaptığı pik hareket nedeniyle dört milyar dolarlık piyasaya müdahale edildiğini Merkez Bankası açıkladı. Şimdi bundan sonra ne olacak? Yani bu dolar durmuyor, bu doları durduramıyorlar. Durduramazlar arkadaşlar. Durduramamalarının sebebi ülkemizde maalesef hani biraz politika ile ilgili olacak ama üretimin olmaması, yani bizim bir değer üretemememizden dolayı ülkemize girecek olan dolar bizim ürettiğimiz değer karşılığında girmesi gerekiyor. Burada şu anda ülkeye giren dolar bildiğiniz şirketlerimizi yağmalamak adına giriyor yabancı yatırımcılar için. Ayrıca burada halk çok fazla tecrübeli olduğundan dolayı, daha önce oluşan devalüasyonlardan ve ekonomik krizlerden dolayı çok fazla tecrübeli olduğu için herkes dolarize olmuş durumda. Yani Türkiye'de neredeyse bütün halk dolarize olmuş durumda. Aynı zamanda diğer paralar da bunlara dahil olmak üzere euro ve yine Türk ülkemizin insanının çok sevdiği altın da buna dahil olmak üzere. Bu paritelerin hepsine sırasıyla bakacağız. Şimdi burada dolarda biz videomuzu çekerken bundan öncesinde çok daha böyle hani ben dolar altın videolarını azaltmamın sebebi çok fazla izlenmemesiydi. Gördüğümüz bizim bunları çekerken dokuz T L'ler civarındaydı. Burada ilk başta on iki T L hedef vermiştik. on iki on dört T L bandından on iki T L'ye tekrar on iki buçuk T L bir retest alım fırsatı olur. Ve bundan sonrası için on beş on yedi T L hedefimizin olduğunu söylemiştik. on beş T L hedefimiz gerçekleşti ve on yedi T L hedefimiz de gerçekleşti. Tabi burada benim çizmiş olduğum teknik anlamdaki hedef on yedi kırk.
Burada da on yedi kırka çok az bir fiyat kalmış. Tabi burada görmüş olduğunuz gün dört saatlikteki iğnede Merkez Bankası'nın müdahalesi, ama dediğim gibi Merkez Bankası'nın müdahalesi de fiyatı artık söndüremiyor. Burada ne olacak? Hani herkesin sorduğu soru bu. Bu saatten sonra ne olacak? Kaça gidecek? yirmi mi? otuz mu? elli mi? yüz mü? Gerçek anlamda bunu size hiçbir teknik analizci söyleyemez. Ama ben kendi düşüncemi sizlere aktarayım. Tabii ki de hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi değildir ve tam olarak da benim yapacağım budur arkadaşlar. on yedi buçuk on dokuz T L bandında elimdeki doları parça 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 farklı yatırım dallarına aktarmayı ben düşünüyorum. Bu yatırım dallarına da birazdan geleceğim. Yani burada verdiğim hedef on beş T L hedefi geldi ve sonrasında da on yedi kırk T L hedefi mevcuttur. Burada da on yedi kırk T L hedefimden sonra artık yavaş yavaş farklı yatırım dallarına elimdeki dolarları farklı yatırım planlamalarına dahil etmek istiyorum. Yani yavaş yavaş dolardan çıkmayı düşünüyorum. Bu benim düşüncem. Şimdi burada öncelikle ben ne yapacağım? Yani elimdeki doları nereye çevireceğim diye bakacak olursak burada İngiltere Merkez Bankası'nın yapmış olduğu bir hamle var. İngiltere Merkez Bankası enflasyonun çok arttığından dolayı mevcut faizini yüzde sıfır nokta ondan sıfır nokta yirmi beşe çıkardı. Bu ne oldu? Yani neden çıkardı? Faiz olduğundan dolayı artık faizin önüne geçmek istiyoruz dediler ve Merkez Bankası faiz açıkladı, İngiltere Merkez Bankası. Şimdi öncelikle burada haftalıkta şöyle bir bakalım. Hani haftalıkta ne olmuş sterline? Haftalıkta bas-, baktığımız zaman sterlin mevcut bulunduğu devasa bir düşüş trendi var ve bulunduğu devasa düşüş trendini kırmış ve hatta retest yapmış gözüküyor. Bu arada baktığım parite sterlin dolar paritesidir arkadaşlar. Aynı zamanda M A C D'de pozitif uyumsuzluklar mevcut. R S I'de henüz bir uyumsuzluk mevcut değil. Burada doların yükseleceğini, güçleneceğini öngörenler olabilir. Henüz dolar endeksi yüze gelmedi. Yani dolar endeksi doksan altılarda geziyor fakat doların da yükseleceğini öngören arkadaşlar, ben de diyorum ki sterlin de dolara karşı güçlenecek. Sterlin hatta ve hatta benim şahsi düşüncemdir, şu saatten itibaren dolardan bile daha güvenli, güçlü bir paritedir benim gözümde faiz açıkladığından dolayı. Yani sterlin dolar karşısında güçlenecek. Dolar da normal dünya ekonomisi karşısında güçlenecek. Bu yüzden ben dolar dolarda olan yatırımlarımı bir kısmını, tamamını değil, bir kısmını sterline kaydırma kararı aldım. Tabii ki de sizler de bunu ölçüp biçip tartın, araştırın, kendiniz kararınızı vermeniz gerekiyor. Yani bunu çok iyi biliyorsunuz. Hani yatırım tavsiyesi değil. Burada benim için en mantıklı planlama sterlin dolar takasında, yani elimdeki doları sterline çevirmek olacak, tamamını değil ama bunu da dipnot olarak söyleyeyim. Burada sterlinin yükselişi durmayacak çünkü sterlin faiz açıkladı. Zaten aynı şekilde ülkemizin ekonomi, ekonomik hareketlerinden dolayı Merkez Bankamızın ve yönetimimizin zaten bir uçuş yaşıyor kendisi. Eğer aşağıya doğru bir hareket gerçekleştirirse on dokuz lira otuz kuruş ve on sekiz lira kırk kuruş kendisi için destektir.
Aynı zamanda burada da sterlin dolar paritesinde haftalıkta bu trende bir retest atması ihtimali var. Zaten bir nokta otuz üç değeri kendisi için bir destek, aynı zamanda Wyckoff check. Burada W, W'nun kırılımı da olduktan sonra şimdi W bir retest atıyor. Kendisi dolar karşısında değerleneceğinden dolayı, doların da T L karşısında değerleneceğinden dolayı ben en güvenli limanı artık sterlin olarak görüyorum. Şimdi gram altına geçelim arkadaşlar. Gram altının T L tarafına bakacak olursak burada biz video yapmıştık. Yani bir hafta falan olmuştur olmamıştır diye düşünüyorum. Burada Tobo formasyonları olduğunu ve biz videoyu yaparken yedi yüz T L'li civarlarda olduğunu ve burada çıkmış olduğu trend üzerinin artık uzay boşluğu olduğunu, alım fırsatı verecek olursa da yine trende bir retesti ihtimal olduğunu söylemiştik yatırımcı olan arkadaşlarımıza. Aynı şekilde kırdığı trendi retest etmiş. Çok da güzel böyle alım fırsatı vermiş yatırımcı arkadaşlara. Bizim elimizde zaten yani dört yüz T L'lerden üç yüz elli T L'lerden beri gram altın mevcut. Bu saatten sonra gram altının çıkacağı hedefler ciddi hedeflerdir. Neden bunu hani bu şekilde söylüyorsun? Zaten bin T L'ye çıkmış derseniz. Şimdi burada öncelikle biz gram altın için demiştik ki sekiz yüz T L ilk hedefi, sekiz yüz doksan T L ikinci hedefi ve bin on beş T L, dokuz yüz yirmi beş T L ile beraber bin on beş T L gram altının üçüncü hedefi demiştik. İki hedefimize geldi ve üçüncü hedefine çok az kalmış diye burada şu anda görüyorum. Gram altının yükseleceğini T L tarafından niye öngörüyorum? Çünkü henüz gram altın ons tarafında bir yükseliş daha yeni başlıyor. Bunu bir önceki altın dolar videomda da söylemiştim. Burada daha trend kırılımı yeni gerçekleşiyor. Tabi burada trendin kırılıp kırılmaması da önemlidir. Bunu da dipnot olarak size söyleyeyim. Burada günlükte trendi kırarsa, burada kırdı biz bir retest, hatta bu retest haricinde de çizmiş olduğum desteklere gelirse çok güzel alım fırsatı verir demiştim. Burada da gördüğünüz gibi destekte çok güzel alım fırsatı olmuş ve değerlendiren arkadaşlarım için onlara bir şans vermiş. Yatırım yapan arkadaşlarım burada kendisini vurmuş. Biz zaten yine dediğim gibi çok aşağılardan zaten kendisini aldık, elimizde tutuyoruz. Hala da tutmaya devam edeceğim altını. Neden derseniz altının ons tarafında henüz daha kırılım yeni gerçekleşiyor. Ve bu kırılım gerçekleşip yine bir trendi retest attığı zaman kendisinin hedefleri bin sekiz yüz kırk, bin sekiz yüz altmış, bin dokuz yüz, bin dokuz yüz otuz yedi yani iki bin iki yüzlere kadar, iki bin yüz doksan dolarlara kadar altının ons tarafında bir hedef mevcut. Ve burada uzaklaştığımda burada günlükte bir boğa bayrağında olduğunu görüyorsunuz. Yani burada hedef çok rahat iki bin üç yüz dolarlara, iki bin dört yüz dolarlara kadar çıkabilir. Neden böyle bir öngörüde bulunuyorsunuz diye soracak olan arkadaşlarım için İngiltere enflasyondan dolayı faiz açıklıyor arkadaşlar. Fed faiz açıklamadı ama Fed ne dedi? Ben varlık alımlarımı azaltıyorum ve varlık alımlarımı tamamen durdurduğum zaman faizi o zaman arttırmaya başlayacağım. Varlık alımlarımı durdurmadan hiçbir şekilde faiz arttırmayacağım dedi. Bir süre piyasalar rahatlasa da bir iki gün geçmesine rağmen üzerinden Türkiye'de özellikle bizim Yönetimimizin yaptığı hamlelerden dolayı, yaptığı doğru politika yönetiminden dolayı dolar şu anda maalesef bu konumda. Ülkemiz için hayırlısı olsun. Hepimizin sonu hayır olsun. İnşallah çok fazla üzülen dolarla, özellikle dolarla, euro ile ya da altınla borcu olan yatırımcı arkadaşım yoktur diye temenni ediyorum. Şimdi sterlin tarafını anlattık. Altın ons tarafını anlattık. Dolar tarafını anlattık. Son olarak burada B T C tarafına da bir değinmek istiyorum arkadaşlar. B T C'de kendisinin bu grafik sekiz saatliktir. Kendisi bulunduğu trend içerisinde, burada oluşturduğu daralan üçgen içerisinde bir aşağı bir yukarı hareketini gerçekleştiriyor. Burada devasa bir yeşil mum ve çok güzel bir hacim mevcut. Bu Fed'in faizi arttırmayacağı haberiyle beraber gelen bir hareketti. Bu harekette insanların eline mal verdiler diye ben düşünüyorum. Çünkü burada gerçekleştirdiği trendi sekiz saatlikte üzerinde kapanış yapamadı. Her biri iğne olarak kaldı. Zaten ben V I P kanalımda arkadaşlarımı uyardım. Hiçbir şekilde satın almayın. Buradan düşecek, alanın elinde mal kalır diye düşündüm. Burada riskli noktalar neresi diye bakacak olursak öncelikle kırk altı bin beş yüz doların altında kapanış görmememiz gerekiyor. Hatta size şöyle söyleyeyim. kırk altı bin beş yüz dolar, kırk altı bin dolar bandının altında bir kapanış gelirse sekiz saatlik, bakın bunu söylüyorum. Öncelikle sekiz saatlik ve sonrasında günlük bir kapanış gelirse burada da kırk beş bin sekiz yüz, yani bu trende teması önemlidir. Kapanış gelirse burada yani sıfır otuz sekiz iki Fibonacci'sini kırmış olur. Burada hedefi sonrasında kırk dört bin dolar ve kırk iki bin iki yüz dolar bandı olur. Buraları tutmasını ben temenni ederim. Çünkü burada bir ayı bayrağı da mevcut. Burada ayı bayrağını kırarsa yani yetmiş sekiz altı, seksen sekiz altı falan aşağılara gideriz. otuz yedi bin dolarlara kadar, otuz sekiz bin iki yüz dolarla otuz yedi bin yedi yüz dolarlara kadar kendisi aşağılara gidebilir. Aşağıda bulunan son kale yirmi dokuz bin sekiz yüz elli dolardır. Oralar kırılırsa artık ne olur diye bilmiyorum. Burada çizmiş olduğum trend mevcut. Bakın görüyorsunuz. sekiz saatlikte devasa bir trend mevcut. Bu trend neydi? Hareketin burada Mayıs düşüşünde altmış beş bin dolardan otuz bin dolara düşüşün, düşüşünde mevcut düşüş trendini kırıp yukarı artık hareketlenmesiydi ve şimdi burada yine düşüş trendini bir retest etmek istiyor. Burada düşüş trendi bunu tutamazsa, yani şu andaki fiyatta bir zaman geçtikçe biraz değişebilir ama böyle genel olarak söyleyecek olursam kırk dört bin dolar bunu tutamazsa arkadaşlar çok kendisi aşağı gider. Yani bu trend kırılırsa ciddi anlamda piyasa satıcılı olur. Zaten şu anda piyasa satıcılı ama ciddi anlamda dediğim gibi tekrardan satıcı baskısı çok fazla olmaya başlar ve bu sefer buralara bakmaya başlarız. Yani kırk dört bin dolar zaten burada aynı zamanda da Wyckoff çeke denk geliyor. Yine altmış bir sekizde destek ve burada stop noktası otuz dokuz bin altı yüz dolar. otuz dokuz bin altı yüz doların altında, yani burada tight stop'lı hani kısa pozisyon alan arkadaşlarım için bunu ben söylüyorum. kırk dört bin dolarda bir parça aldı diyelim. kırk iki bin dolarda bir parça aldı diyelim. otuz dokuz bin altı yüz doların altında kapanış gördüğü zaman bu iki hamlede alan arkadaşlarımın net bir şekilde stop olması gerekiyor. Burası da bir destek tabii ki ama altında dediğim böyle biraz daha şöyle yüzde üç falan işte otuz sekiz bin beş yüzler falan Hani buraların altında kapanışlar gören arkadaşlarım stop olması gerekiyor. Şimdi burası genel böyle görünüm itibariyle bakacak olursak böyle geniş bir destek bandı gibi gözüküyor. Hatta şöyle biraz daha açabiliriz. Hani çok fazla bir hani geniş bir alanda olsun istemiyorum. Yine aynı şekilde bu alan kırk bir bin ile otuz sekiz bin dokuz yüz, yani kırk bir bin ile otuz dokuz bin bandı genel bir destek bandı. Bu band bunu tutamazsa bu fiyat bu trendi, yani yükseliş kırmış olduğu yükseliş trendini tekrar aşağıya kırarsa gerçekten çok sert aşağıya satış baskısı görebilir. Bu sefer neye bakarız? Buradan gelen, şöyle ben size bu grafiği üç günlük yapayım. Burada fiyat düşen trendi kırdığı yeri retest attığı konumda haftalık grafikte kırarsa bu sefer bakacağımız yer buradaki aşağıdan gelen yirmi bin dolar tepesinden gelen bir trend var. Bu trend olur arkadaşlar. Buralarda otuz iki bin beş yüz otuz iki bin sekiz yüz dolarlar civarına denk geliyor. Yani otuz üç bin otuz iki bin dolar bandı diyebiliriz. Buralara kadar fiyat gerileyebilir. Piyasada ciddi korku hakim kalabilir. Buna dikkat edin. Burada da kendisinin bir trendi daha mevcut. Bu trendin altında da kapanış gördük ve hatta burada bir retest bile oldu. Yani trend altında kapanış yaptı ve retest yaptı. Yapmış olduğu trend altında kapanıştan sonra retestinde de aşağıya haftalıkta enteresan bir mum çıkardı. Umarım haftalık kapanışa kadar kendisi biraz daha toparlar ve sizlere yükseliş şansı, hani sizlere kazanma şansı verir. İçeride kalan arkadaşlarım için üzülüyorum. Biz elli dokuz bin dolarda zaten uyarımızı yapmış ve net bir şekilde tamamen keşe geçmiştik. Bunu da aynı zamanda B T C altın dolar videomuzda da sizlere söylemiştik. Sizleri uyarmıştık. Dediğim gibi umarım içeride kalan arkadaşlarım yoktur. Bu tarz videolar sizlere bilgilendirme amaçlı çekiliyor arkadaşlar. Hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi değildir. Biliyorsunuz ki bizlere desteğiniz çok önemli. Kanalın izlenmesi, yani aktivitesi yüzde seksen abone olmayan kullanıcılar, yüzde yirmi abone olan kullanıcılardan geliyor. Abone olmayan kullanıcı arkadaşlarım abone olmalarını rica ediyorum. Aynı zamanda videoları beğenmeyi ve bildirimleri de açmayı unutmayın. Videomuzun altında Twitter, Telegram ve Discord linklerimiz mevcut. Bu linklere tıklayarak Twitter'ımıza, Telegram'ımıza ve Discord'umuza katılabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Unutmayın. Plan var, panik yok.